Bu atasözünü yaz bir kenara. Ağlayanın malı gülene kalmaz. Zalimin serveti arşa dayansa, zihni zehir ona da kalmaz. Nemrut şiddetinin bozuldu bendi. Bir sineğe kafi gelmedi fendi. Nice Rüstem Zallar eli boş döndü. Gidene kalmadı, gelene kalmadı. Hasreti bu dünya bizlere fani. Bizden önce gelen insanlar hani? Kandırır biraz da oyalar seni. Satana kalmadı, alana kalmadı. Akabı billah, amentü billah. Eyvallah.